Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Yine bir Gizemli Deniz gününe hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık bahar geldi. E, Mayıs ayına da girdik. Tam böyle çiçek mevsimi, çiçek ekilme mevsimi, dikilme mevsimi. E, her şeyin e, tam böyle en güzel olduğu zamanlardayız. Bugün ben size ortancayı tanıtacağım. Ortanca çiçeğimi. Nasıl ekilir, nasıl çoğaltılır, e, ondan sonra nasıl sulanır, yeri nasıl olması gerekir. Bunların hepsini size açıklayacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kocaman bir e, saksım var. Saksımın içindeki toprağım nasıl? Bir kere şunu söyleyeyim. Ortanca her türlü toprağı sever. Ee, yani sevmediği bir toprak yok neredeyse. Ee, ve çoğalmayı sever, e, çabuk ürer, kocaman kocaman çiçekler açar. Fakat tabii ki e, bunun için bir vitaminli toprak olması sizin için daha avantaj olur. Çiçekleri ne kadar e, vitaminli bir toprağa sahipse çiçekler de o kadar büyük e, olur. Biliyorsunuz ortancalar böyle bu kadar bu kadar olur yerini seviyorsa. Hiç abartmıyorum bu konuda. Ee, ben şimdi bulamıyordum ortancayı, uzun bir zamandır arıyordum. Bugün buldum çok şükür. Ve size bunun e, dikimini göstereceğim. Öncelikle e, şöyle toprağımın içinde ne var? Solucan gübresi var. E, humuslu bir toprak var ve torflu bir toprak var. E, biliyorsunuz begonya dikiminde, kalanşo dikiminde, ondan sonra e, ne vardı? Kampanula çiçeği dikiminde ben bunların topraklarını size ayrı ayrı gösterdim bitkilerimi. E, oradaki toprak karışımlarını izlerseniz e, ne demek istediğimi tam olarak anlayacaksınız. E, o yüzden size tekrardan bir e, toprak karışımı yapıp vaktinizi almayacağım. Şimdi ben şöyle yavaş yavaş açayım. E, ortanca çiçekleri bir yandan da anlatayım bunu dikerken. Ortanca çiçeklerin e, rengi şöyle asidik toprağın asidik bazik dengesine göre değişir. E, yani bir tane ortanca çiçeğinizden e, onlarca renk diyebilirim size çıkarabilirsiniz. Mavi, pembe, e, hiçbir şey yapmazsanız çiçeğin ana rengi beyazdır aslında. E, ondan sonra bunları yapmak için de ne yapacaksınız? Çiçeğinizin mesela mavi açmasını istiyorsanız e, daha çok sirke, mavi tonlarında, koyu mor tonlarında açmak istiyorsanız eğer açmasını, o zaman sirke koyacaksınız. Pembe tonlarında e, açmasını isterseniz daha çok e, solucan gübresi olabilir, hayvan gübresi olabilir, hayvansal gübre ve e, paslı çivi olduğu da söyleniyor. Şimdi benim e, çiçeğimi hangi renk ben bilmiyorum. E, o yüzden Sadece solucan gübreli bir toprak karışımım var e, ve ona dikeceğim toprağı, e, çiçeğimi. Onun dışında herhangi başka bir sirkeli işlem falan yapmayacağım. Çünkü çiçeğimin ana rengini görmek istiyorum. Hangi renk olduğunu merak ediyorum. Sorduğum yerde de sürpriz dediler, söylemediler. Ee, o yüzden çok merak ediyorum. Üstünde size şöyle gösterebilirim ki minik minik tomurcukları var. Bakın şurada görünüyor. Çok minik tomurcuklar var. Asidik bazik dengesini anlattıktan sonra e, size nasıl bir yer sever onu anlatayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi artık toprağın e, şeyin şu şunu şu deliklerinden dışarıya doğru çıkmış. Kökleri çok güzel. Ben o yüzden çok oynamayacağım. Şurası şöyle hafifçe alacağım. Heh. Nasıl bir yer sever? Şimdi en çok merak edilen soru bu. Nasıl bir ortancam nasıl bir yer sever? İşte ortancamı diktim ama olmadı. Yerini sevmedi galiba. Şöyle böyle bir sürü sorular geliyor. Nasıl bir yer sever? Mesela bu şu an benim görmüş olduğunuz arka balkonum, e, evimin yan cephesi. Nasıl diyeyim size? Güneş bu taraftan doğuyor. Böyle geliyor bize. E, fakat bizim bu taraf gördüğünüz gibi duvar olduğu için bu yan taraflarda şu an görmüyorsunuz. O yüzden güneşin gelme açısının tersinde kalıyor. Yani buradan gelen sadece ışık oluyor. Yani gündüzün ışığı buraya vuruyor. Buradan böyle bir güneş ışığı almıyor. E, o yüzden direkt güneş ışığı alan yerlere çiçeğinizi dikmeyeceksiniz, koymayacaksınız. Ya da bahçenizin e, direkt güneş ışığı gören yerlerine koymayacaksınız. Bir de şurada gördüğünüz gibi bir çelik yer var. Orayı çok kapatmayacağız. Ee, bakacağız durumuna göre. Daha sonradan büyüdükçe toprak eklemesi yapabiliriz. Ee, dediğim gibi güneş ışını almayacak. Çok direkt güneş ışını görmeyecek. Ee, ortanca çiçeği çok su sever. Bol bol sulayın ortancanızı. Her gün sulayabilirsiniz ama tabii ki abartmadan e, güzelce toprağını nemlendirip her gün e, sulayabilirsiniz. Ortanca çiçeği yapraklarını salmış diyenler e, mutlaka sulasınlar. Kuru olduğu için e, ortancalarınız. O yüzden yapraklarını, dallarını sarartırlar, salarlar. E, bir de cam kenarı. Yani camın önüne koymayın ortancanızı. E, camın önünde Çünkü direkt güneş ışığı alacak. Eğer güneş ışığı görmüyorsa sıkıntı yok. E, cam biliyorsunuz güneş ışığını e, daha sıcak bir şekilde içeriye yansıttığı için e, ortancalarınızı yakacaktır. Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bir de çoğaltmasını anlatayım ve kapatalım, bitirelim. Çoğaltması şu şekilde oluyor. Şimdi ortanca çiçekleri e, soğuk aylarda çoğaltılıyor. Yani bizim mesela buralarda artık Kasım ve Aralık en soğuk zamanlar, Ocak o zamanlarda. Ama doğu taraflarında mesela siz e, Ekim ayında falan yapabilirsiniz. Çünkü İç Anadolu, doğu tarafları daha serin yerler. E, oralarda siz e, Ekim ayının sonlarına doğru, ortalarından sonra falan çoğaltılmasını yapabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Bu görmüş olduğunuz dallar e, kış ayı girdikten sonra odunsulaşacaklar. Yani bu yeşilliklerini kaybedecekler. Yapraklarının çoğunu dökecekler ve odunsulaşacaklar. O zaman siz bunları kurudu sanmayın kesinlikle. Sadece e, bir bahçe makası yardımıyla e, keseceksiniz dallarından şöyle şu kadar boğumlu yerlerini. Yine onu anlatacağım ben size kış gelmeden ama şu anda merak edenler için anlatıyorum. Keseceksiniz ve e, sadece toprağa dikeceksiniz. E, o zaman Ekim, Kasım ayında çoğalttığınız, çelikleme yaptığınız ortancalarınız size e, Şubat sonu, yani eğer ki doğudaysanız Mart'ı Nisan'ı bulabilir ama e, bizim gibi Akdeniz'deyseniz, güneydeyseniz eğer, o zaman size bunlar Şubat ortasından sonra yavaş yavaş yaprak vermeye başlayacaklar. Gördüğünüz gibi bu çelik de benim aldığım Nisan'ın son haftasıydı. Geçen hafta aldım ama ancak bugün e, dikebildim. Dediğim gibi bu artık çiçeklenmiş, yapraklanmış. O şekilde sizler de e, bu şekilde yapabilirsiniz. Bu konuda çok fazla soru alıyordum. O yüzden bunu da size göstermek istedim. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna, kanalımdaki diğer videolarımı görme Videomu beğendiyseniz lütfen e, beğen tuşuna basmayı, e, videolarımın devamını görmek isterseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli, çok kıymetli. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.